Evet anne, şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi büfeye gidiyoruz. Oradan size içecek ısmarlayacağım.
Bu iyi bir fikir anne.
Mete Kafe'ye hoş geldiniz. Ne almak istersiniz?
Ben dört bardak portakal suyu almak istiyorum.
Tabii ki, toplam tutar elli lira.
Buyurun, işte parası.
Teşekkürler hanımefendi, işte içecekleriniz.
Teşekkürler, hayırlı işler. Hadi bakalım çocuklar, içeceklerimizi içelim. İçeceklerimizi içtiğimize göre artık yola koyulabiliriz.
Ahmet Telekom'a hoş geldiniz. Ne almak istersiniz?
Ben bir tane tablet ve iki tane de telefon istiyorum.
Buyurun, toplam tutar kırk bin lira.
Buyurun, işte parası.
Teşekkürler hanımefendi, iyi günler. Sürpriz. Merhaba Iris abla. Duyduk ki çocuklara bir ödül günü veriyormuşsunuz.
Biz de düşündük taşındık.
Ve çocuklara bir hediye satın aldık. Hediye şu an onların odasında. Odaya gidip hediyeye bakabilir miyiz? Tabii ki, odaya gidip hediyeye bakabilirsiniz.
Umarım hediyeyi beğenirsiniz.
Bakalım içinde ne varmış. Vay canına, bir oyun konsolu. Sürpriz hediyemizi beğendiniz mi çocuklar? Efsane bir hediye bu. Hepinize çok teşekkürler. Rica ederiz, siz bunu hak ettiniz çocuklar. Caillou ve Ailesi Sezon iki sona erdi. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder, sezon üçün de yakında geleceğini belirtmek isterim.